Kol kaslarına sahip oldum. Hey selam, ben Adal ve bugün Bendy and the Dark Revival oynayacağız. Ink Machine'in devam oyunu ve çok fazla olay var aslında. O kadar fazla zaman geçti ki ben hikayeyi unuttum gibi oldum. Bendy otuzlardan bir karakter. Animasyon karakteri. Yani biliyorsunuz Mickey Mouse gibi. Hatta Felix the Cat gibi. Bu kedi de ben de çok seviyorum bu tarz çizimleri. Cuphead'in de çizimleri otuzların mesela çizimleriydi ve ben Cuphead'e bayılırdım. Bendy'de aynı şekilde Geodrill stüdyoları var ve orada bir mürekkep makinesi dediğimiz makine arıza veriyor. Sonra kaza sonucu bütün bu çizim karakterler hayata geçiyor. Çocuklarla alakalı bir animasyon, bir oyuncak stüdyosunda bir şeyler oluyor. Sonra biz onları araştırıyoruz. Poppy Playtime yokken Bendy Ink Machine vardı. Belki de Poppy, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Kim kimden alıyor? Bize içerik çıkıyor. Biz de zevkle oynuyoruz. Başlayalım. Bu arada iki bin on dokuz bandanamı aldım. Aynen öyle. Böyle farklı bir hava olsun istedim.
We're always free to choose. To believe what we want to believe. But when you step back, when you really look at where you've been and the things you've done, your past will come to devour you.
Teşekkür ederim. Oyun o kadar uzun süre sonra çıktı ki gerçekten ne hatırlamam gerektiği hakkında fikrim yok. Wow, bin dokuz yüz yetmiş üç yılı. O kadar otuzlarda değilmiş aslında. Çok kıskanıyorum ya böyle animasyon yapanlar var ya.
There you go, little guy. And only eight hundred more frames to go.
Çok tatlı çiziyorlar. Ben kendi animasyon karakterimi yapabilmek için o kadar farklı varyasyon çizmiştim ki gözler, bayağı fazla şeyler.
No way I'm getting through tonight without some coffee. Probably some downstairs.
Çok tatlı. Ama Felix the Cat'e benziyor. Onu bilmiyorsanız. Hatta Betty diye bir karakter var. Bütün bu karakterler aslında normalde çizgi filmlerde olan karakterlerin biraz değiştirilmiş hali.
Time for a little adventure.
Ki burada kendimi görebiliyor muyum? Aha. Evet, görebiliyorum. Şimdi ne yapacağım? Hop. Merhaba. Yani bir çizgi film stüdyosu için aşırı kasvetli. Acaba ucu ucuna mı faturaları yetiştiriyoruz? Ne bu? Işık. <laughs> Ağlamak istiyorum. Aklım çıktı. Yapma be. <laughs> Ben istifamı direkt veriyorum ya. Ne bu? Zaten o zamanlarda altı frame dediğimiz olay vardı. altı kareydi saniyeye düşen. Şu an altmış otuz saniyeler var yani.
Really?
O zaman elle çizildiği için hepsi kağıtta tık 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 yapıp animasyon yapılıyordu.
They locked me in. Good thing I brought my own key today.
Zaten zor. Ben zamane insanların nasıl bu şekilde çizdiğine gerçekten şaşıyorum. Au. Bendy. Güzel tatlı şey. Sen orada kal. Arkamdan gelme. Tamam. Anahtarlarımı unutmak hoş bir durum değil sanki. Alayım. Ben onu...
Here's the key.
Aa, tamam. Neden geriliyorum ki ben aynada bakayım. Hala tipim yerinde. Bu arada bu oyunun bayağı bir oynanışı var. Security Breach kadar uzun. O yüzden eğer serinin devamını istiyorsanız beğenin. Bütün seriyi size tak tak aktaracağım duruma göre. Bam bam. Tamam.
Not the most welcoming hallway I've ever seen.
Evet.
Hello?
Zaten yürüyen kovalar her zaman görürüm.
Is someone there?
Kapılar falan çarpar. Wow. Merhaba. Aa, aa, aa. Ben onu istemedim. Hayır, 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 hayır. Merhaba kova. Hayır, madem bu kadar geniş bir yer tuttunuz, şu kapı aralığı beni hala geriyor. Hani ışıkları da yakarsınız değil mi? Stüdyonuz kocaman, çizgi film yapıyorsunuz.
Audrey.
Wilson? <sighs> You scared me to death.
Evet, tek gözü eksik, korkunç sese sahip, korkunç görünüme sahip bir adamla da çalışıyoruz.
I'm sorry, my dear. Didn't mean to frighten you. You're working late tonight. A pretty girl like you shouldn't be wandering around all by yourself.
Bilmediğim bir şey söyle. Al işte.
Mind if I step in?
Ah.
Uh, of course not.
Thank you, Audrey.
<laughs> Bu nasıl bir konuşma ya?
You look company.
Adamla aşırı rahatsız oldum bu arada yani. Bu benim yaşadığım bir olaya benzedi. Bu arada adam ben değilim. Ben üçüncü bir kişiyim. Aynen abi ya. Uf. Oh.
What was that? Please tell me we're not trapped in here.
Don't you worry, my dear.
Ya biliyor musun ya?
It's just a little short in the system. Happening a lot these past few days. No need to fret.
Dostum bu oyunun psikolojik bir korku olmadığını biliyorum. Psikolojik korku var ama aynı anda da kendimi savunabiliyorum.
Let's see what we can find. Come along now.
Elime bir şey alıp senin kafanı parçalayacağım.
Old Wilson will protect you.
Sen, senin gibi bir insan yapmamalı yani. Böyle aptal. Ben neden böyle insanlarla çalışıyorum ya? Ne doğru düzgün elektrik var, ne doğru düzgün iş, bir şey yok yani. Konuşalım, ne konuşacağız? Oh.
Ah, There we are. Just a few more switches to throw.
Tamam.
Follow me.
Okey.
It will be perfectly safe.
Güvendim sana. Güvendim. Aa, Arcade Pictures sunar. Joey Drew. Adam ve Şeytan. Evet, Bendy'nin şeytan olması çok garip geliyor. Çok tatlı bir şeytan. Evet, stüdyonun kurucusu. Aslında yıllara bakarsan bu Joey Drew şeye... Evet, doğru. Disney. Direkt Walt Disney. Şu an aslında gördüğümüz bu karakter Mickey Mouse e, çakması bir şey. E, Felix the Cat'le birleşince. Aslında biz paralel evrende e, Disney'i görüyoruz. Walt Disney'i görüyoruz. Bayağı karanlık bir geçmiş var. Dostum bak, seninle sürekli konuş. E'ye basamam. Tamam, konuş yani. Onay mı vermem lazım?
Looks like someone's been messing with the exhibits. There should be something on each of these pedestals.
Hmm.
Do an old man a favor and go find them. I'll tend to the power.
Adam o kadar şüpheli konuşuyor ki ben rahatsız oldum. Tamam. Neden her boku ben yapıyorum ya? Ben sadece çizim yapan bir insanım. Ben animasyoncuyum, tamam mı? Animasyon yapıyorum ben. Etrafta neden sizin saçma salak şeylerinizi bulacağım? Mürekkep. Bana öyle bakma ta. Ben de iyi. Aa, bunu da alabiliyorum. Aa, bir dakika. Sensin galiba zaten, değil mi? Selam. <laughs> Buraya mı koyacağım bu şekilde? Aha. Onlar çok güzel peluşmuş bu arada. Gerçek anlamda. <laughs> Her yerde korkunç Huggy Wuggy peluşu görmekten artık gına geldi. Hatta onlar toplatılıyormuş sanırım. Mitoz bölünüyor gibi her yerde gördüğüm için ben de rahatsız olmaya başlamıştım. Sakıncalı olduğundan dolayı toplatılıyormuş. Ama Bendy'nin bir peluşu olsa alınır yani. Ne zararı var ki? Bu arada animasyon yapan kişiler varsa bana ulaşabilir mi? Küçük bir animasyon yapalım lütfen. Çok çok hoşuma gider. Hani böyle on yirmi saniye yapalım, bir şey yapalım, hani bir şekilde o animasyon çıksın, tamam mı? Ben bayılıyorum animasyonlara. Bir üretim sürecinde de olmak, yani ben de çok fazla ilgiliyim. O yüzden lütfen ulaşın. Discord'dan moderatörlerimi darlayın, tamam mı? Aha. Hop. Japon plağı. En sevdiğim. Hop. Tamamdır. Joey Drew. Yaşamanın illüzyonu. Ve aha. Tamam. Chuck da burada. Gözümün önündeki şeyleri nasıl göremiyorum onu bilmiyorum. Gerçekten bakan körüm. Hani utanmasam yine oyuna da annemi çağıracağım. Annem benim için bulacak bütün kaybettiğim şeyleri. Hani evde zaten benim kaybettiğim şeyleri de o buluyor. Yani tamam. Seni buraya koyuyoruz. Seni de buraya yapıştırıyoruz. Tamam. Ben hazırım. Dostum ne, ne saçmalıklar düşüneceksin o küçük beyninde ve bana bir şeyler anlatacaksın.
Only one thing left to do.
O neymiş?
Pull that switch.
Dostum neden her şeyi ben yapıyorum ki yani? Sen birazcık gentleman olup yani bu hanımefendiye yardım etmeye ne dersin? Hani her şeyi ben yapmazsam.
It is done.
Wilson?
Oh, Audrey. The things you've set in motion.
What's happening?
The ink is calling us, my dear. Can't you hear it?
What?
Shh. Don't fret. We're going home.
Stay back.
Listen to me, Audrey. Pay attention to these last words, because very soon you will forget everything.
Let go!
Come find me, Audrey.
Baydı. Bu adam baydı. İçim daraldı. Yemin ediyorum içim daraldı ya. O kadar hani böyle gerçekçi bir karakter yapmışlar ki yaşamın içinden aşırı rahatsız edici. Yaşamın içinden bu kadar rahatsız edici, böyle sapık, aptal bir karakter daha yapılamaz. Bu kadar da sinirimi bozamaz. Yani ben anlamadım. Güzel başlangıç ama ses efektleri, müzikler. Evet. Hoş geldik eski o mekanımıza. İlginç bir şey. Mürekkep makinesinin bizi böyle bir boyuta götürmesi, bizi canlandırması, ekstra ne bileyim bütün karakterleri canlandırması. Stüdyodan kaç. Wilson senin amacını biliyor. Wilson'cığım bir şey buldum. The Illusion of Living. Bu çalıştığımız kitaplardan bir tanesi ve bu patlayan boruya bakarsak ayrı bir boyuta götürdü bizi bu şey. Ve ben buraya girmek zorunda mıyım? Hmm, sanki galiba. Şimdi bütün iyi hikayeler biraz gizemle başlar. Her şey birazcık karanlık gözükebilir. Fakat gerçek senin yolunu aydınlatacak. Kim olduğundan korkma. Neye dönüşeceğinden kork ve onu itele. Senin en iyi dostun. Teşekkür ederim en iyi dostum. Evet, buraya kesinlikle kolum buraya uzanabiliyor ama bir iki tane basamak eksikmiş. Video oyunları buldum bile. Kim neden bunları buraya koysun? Işın kılıcına benziyorlar bu arada. <laughs> Cıcc diye artacak şimdi. O kadar baktı ki gerçekten ilk kez eline ışın kılıcı alan bir Jedi gibisin. Ben onu anlamadım. Neden? Tamam. Hadi artık çıkabiliriz. Let's go. Wow. Çizim tarzı muazzam sadece.
Children of the machine, this Is Wilson, your friend, your protector.
İnsanlara iyi davranın arkadaşlar. Çok eziklerseniz gerçekten bu şekilde insanlara dönüşebiliyorlar. Güç onları cezbediyor. YouTube yorumlarında da var böyle bir şeyler. Abonem iki üç dört fazla diye ki bir buçuk milyon abone hani beni üstün falan da kılmaz. Onlar öyle kalıyor ve şey yapıyorlar böyle. <laughs> Sen şöyle bir şeyler çabalamayın arkadaşlar. Kimse kimseye bir şey yapmasın işte. Mürekkep damlıyor. Karanlıksa bütün stüdyo boyunca yayılıyor. Gölgeler etrafında korkutucu bir şekilde geziyorlar. Bunun çevresi böyle değil. Bir şey senin o çürümüş etine açlık duyuyor. O yakında. Çok yakında. Seni tutacak ve arkadan boğmaya başlayacak. Nefesini boynunda hissedeceksin. Çok yakın bir şekilde. Tamam. En azından biri bana sarılıyor. <laughs> Arkadaş. Arkadaş. Sadece bildiğim iyi oldu yani. Şaşırmam. <laughs> Wow! Şak bir beşlik dostum. Şak. Ama bu dörtlük lan. Beşlik çak. Manyak herif. Oho. Öbür elinde dört bile yok. Dostum adına çok üzüldüm bu arada. Beşlik bile çakamıyorsun. Bu stüdyoda gerçekten bir şeyler hiç yolunda değil. İnsanlar beşlik çakmanın tadını bile anlayamıyor. Okay. Let's go. Parkur her zamanki gibi. Tamam şimdi o o bu hiç iyi bir işaret değil. Saklanabildiğim bir dolap. Aa, ben beğenmedim bu işi. Kesinlikle beğenmedim. Koşmak için shift'e bas. <laughs> Evet, en sevdiğim, en sevdiğim şeyler. Arkamdan bir şey gel. Lütfen koşmak zorunda kalmayayım. Sakince gidelim, tamam mı buradan? Aynen. Aynen. Şap şap şap. Mm-mm. O kadar şap şap ki birinin yürüme sesi gibi, yani şu an arkamdan şap şap tatlı bir penguen gelse bile korkabilirim. Tam normal yürüyeyim ya. Güzelmiş aslında. Tamam, bir sürü çekmelik kol. Oh. Okey. Okey. Ben parkur yapa yapa gerçekten güçlü kol kaslarına sahip oldum. Oo. Peki. Shift bunun için miydi? <laughs> Peki. Bunun içine mi saklan? Okey, okey, okey. Oh. Yapma lütfen, yapma. Allah'ım, Allah'ım.
Çok iyiydi bu arada. O kadar iyiydi ki arkanda göremediğim bir şey sana bu kadar güzel bir şekilde gösterirler. Huh, tamam. Canın az mı? Birazcık atıştır. Korku oyunları kalbinizi zayıflatır. Bendy Ink Machine. Shark. Afiyet canım benim.
I wouldn't drink too much of that if I were you.
Oh.
It helps patch you up, but the aftertaste, it's not so good. Easy now, I'm not gonna hurt you. It looked like you needed some help.
Don't touch me. What are you?
on saattir neredeydin abla?
Ugh, what is this horrible place?
Yeah, I remember my first day down here. I know, it's scary. But you're actually pretty lucky. The machine could have turned you into a searcher.
You mean that, that thing that attacked me?
No, that's a Piper. And he's part of a gang, so be careful.
I don't understand any of this. I can't think. It hurts.
Hmm.
You'll catch on pretty quickly if you can stay alive. Lesson one, searchers don't have and they tend to swarm.
<laughs> Her şey çok iç açıcı. Hayatta kalırım herhalde. Lütfen.
Look, it's not good to stay in one place for too long around here. Keep moving and stay close to the shadows. Take my advice. Head to the upper levels. It's safer there.
Can I come with you?
You can't. I'm sorry. I have a wolf.
Nasıl dostum?
He doesn't care for strangers.
A wolf?
Kurta sahipsin ve yabancıları sevmiyor.
Like I said, you'll catch on.
Okey.
We meet again.
Tanıştırmazsan nasıl birbirimizi seveceğiz ki?
Oh, above everything else, stay away from the ink demon.
What's an ink demon?
Bendy mi?
Oh, you'll know him when you see him. He likes to smile, and he kills anything that moves.
Wait!
Joker'i tanımladın sanki bu arada.
What's your name?
They call me Alice. Welcome to the studio.
<laughs> Evet evet kesinlikle Joker'i tanımladı. Önüne gelen herkesi öldürür ve güzel kocaman bir gülümsemesi vardır. Sonra tam olarak Batman kaybolması yaptı. Kesinlikle aralarında bir bağ var. Ama dostum benim orada bir travmam var. Ben oraya bir daha çıkmak ister miyim bilmiyorum. Hadi spor günü tekrardan. Bir daha atlıyormuş, bir daha döngüye giriyormuşuz değil mi? Sonunda. Oh. Bilmediğin odaya koşma diyor. Dostum ben zaten temkinli olduğum için yürümüyorum bile. Neyine koşacağım değil mi? Aynen öyle. Şimdi tak diye görüyormuşuz bir şey. Mm-mm, bir şey yok. <gasps> Oo, çok gerici. Bir dakika. Bu, bu tipime bakabilir miyim? Ah.
<laughs> Çok ağlamışız, makyajımız akmış. Tüh. Ama çok korkutucuymuş şuna bak. <laughs> Oh, kesinlikle hiç düzgün bir şey değiliz şu an. Evet, o zaman bu bölümü burada bitiriyorum. Çünkü bunu akşama yetiştireceğim. Bu oyun en başında bir saat boyunca bu ekrana sığmadı. Ee, geniş bir monitörüm vardı ve monitörü de evet, şu an gösterebileceğim şey bu monitör geniş olduğu için bu monitörü eski monitörümü aldım bu şekilde buraya. Anca sığdırdım. Bir saat, bir buçuk saat sadece bununla uğraştım. Neden oldu bilmiyorum. Oyun böyle ayarlamalarında sıkıntılar varmış. O yüzden de bu video size birazcık daha uzun gelecekken bu teknik sıkıntılar birazcık bunu engelledi. Ama video hoşunuza gittiyse, eğlendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Algoritma da daha öne çıksın diye yorum da atabilirsiniz ki ben de bu seriyi devam edeceğim. Bir sonraki bölüm iki saat bile olabilir, bir saat bile olabilir. Tamamen sizin beğenilerinize bağlı olaraktan seri devam edecek. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.